Evet, herkese merhaba. Yine Yeşilçam film eşliğinde. Bugün ne yapacağız? Mantarlı, soslu tavuk yapacağız. Evet, böyle her şeyin hazırlığını yaptım. Patatesimiz, havucumuz, mantarımız, soğanımız, sarımsağımız ve tavuğumuz. Ve bunları şu gördüğü, gördüğünüz malzemeyi gördüğ-, şu gördüğümüz kapalı tencerenin içine çiğden hepsini kapatıp, evet yanlış duymadınız, çiğden hepsini kapatıp elli beş dakika pişmeye fırında bırakacağız. En büyük zahmetimiz keserken oldu. Ondan sonra başını kesinlikle beklemiyoruz. Kolaylıkla çorbamızın başına geçip ya da bugün yanına ne pişirmek istiyorsanız rahatlıkla yemeğinize devam edebilirsiniz. Birazdan biraz zeytinyağı kapalı tenceremizin içine ve krem, iki tane krem fresh, onu da sizlerle paylaşacağım. Gördüğümüz krem fresh'ten iki tane böyle tencerenin içine malzememizi koyduktan sonra ekleyeceğiz. Tuz, biber, kırmızı biber, bu kadar. Fırını süreceğiz. Evet, hafif zeytinyağı. Daha sonrasında tenceremize soğanımızı ekliyoruz. Sarımsağımızı ekliyoruz. Ve öteki malzemeleri de ekledikten sonra e, sizlerle paylaşacağım tekrardan. Gördüğümüz gibi her şeyimizi tenceremizin içine bütün malzememizi ekledik. Tek kremamız kaldı. Şimdi kremamızı ekleyeceğiz iki tane. Ondan sonra elli dakika fırına pişmek üzere e, bırakacağız. Evet arkadaşlar, tavuğumuza da böyle iki tane krem freşimizi, kremamızı ekliyoruz. Ve elli dakika sonra mis gibi kremalı, mantarlı, böyle bol sebzeli tavuğumuzu birazdan sizlerle pişmiş olarak pişmiş olarak paylaşacağım. Bir tadına bakacağız. Sizin de evde denemenizi tavsiye ederim. Yanına makarna olur, pilav olur. Ee, ne isterseniz yanına ekleyebilirsiniz tabii ki. Evet, krem freşli, mantarlı tavuğumuz pişmiştir arkadaşlar. Öyle elli beş dakika fırında. Her şeyi çiğden koyduk. Yanına da güzel makarna hazırladık. Afiyet olsun. Bugün menümüzde Jalenin Aynası programında da aslında bunu bir kere paylaşmıştım ama tekrar bugün sizlerle e, paylaşmak istedim. Böyle patatesli, bol sebzeli, krem freşli, mantarlı tavuğumuz ve her şeyi çiğden gördüğünüz gibi koyduk. elli beş dakika e, fırında pişmeye. Yanına da tereyağlı e, makarnamızı hazırladım. Bu şekilde arkadaşlar, afiyet olsun. Bugünkü menümüzde de yemeğimizde bu vardı. Bakalım yarın neler olacak, yine sizlerle paylaşacağım. Pastamızı unutmadım ama hafta sonu girdi araya. Bir de Avusturya'da e, yumurta bayramı vardı. Aileyle biraz vakit geçirelim derken yemeklerden biraz uzak kaldık. Biraz daha böyle grill e, tarzı yemeklerle haşır neşirdik.
Evet efendim, böyle bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çünkü bu ara hakikaten ruhumuzu besleyecek şeyler önüm hayatımızda çok çok önemli. Bu şarkıdır, danstır, filmdir. Ee, muhakkak bir şeyler hayatımıza almamız gerekiyor. Biraz kötülüklerden şöyle uzaklaşalım ki e, ki ruhumuzu e, besleyelim arkadaşlar. Çok önemli. Evet, ne diyoruz? Kendimize iyi bakıyoruz, güzel bakıyoruz. Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Yüce Rabbim cümlemize iyilik, güzellik nasip etsin inşallah bu kötü günlerimizde. Ve böyle mutfakta yemeklerimizi yapmaya devam edelim. Bize iyi gelen şeylerden, iyi gelen ne varsa onları hayatımıza alalım. Kötülükleri atalım, atalım çöpe gitsin, atalım çöpe gitsin. Evet, gülümsemeyi unutmuyoruz.